Masalları söyleyecektin sen.
Evet. Ya bu masalların, yani bizim dönem ve önceki dönem belki jenerasyonların hayatında çok etkisi olduğunu gözlemliyorum. Çünkü bir peri masalı şeyi vardır ya, bir Cinderella story'ler vesaire.
Evet.
Yani aslında hayatının yönetimini kendine değil de bir peri annenin <laughs> desteğine bırakma hali ya da işte prens gelecek kurtaracak kötülüklerden hali. Bunun bence çok böyle bir basireti bağlayan bir hali var. Biraz o kafadan, o pembe düşlerden de çıkmak gerek diye düşünüyorum.
O prensle de hiç dirty bir şeyler yaşanmaz değil mi? Hep böyle bir öpücükler, buseler falan değil mi?
Bu arada prensler nasıl kılıbık masallarda? Ya bakar mısın lükse?
Evet, evet.
Prens adına ayakkabı, prensin ayağına gidiyor kız işte. Ayakkabı ekibi arıyor falan. Hani prens hiçbir çaba göstermiyor. Yoldan yürürken görüyor işte, aa ölmüş, öpeyim de elma zehirlemiş, öpeyim de iyileşsin falan. Yani bu o prenslerin de aslında bir light hali var masallarda.
Ben mesela Pamuk Prenses'in yedi cücelerle kaldığı hali daha eğlenceli bulurum. Ben Pamuk Prenses olsaydım cücelerle devam ederdim.
Büyük ihtimalle kendisi de geri dönüp. <laughs> Çünkü çok güzel bir şey var. Bu hikayeler burada bitiyor biliyorsunuz. Mesela romantik komedilerde de bir araya gelirler.
Happily ever after, sonsuza kadar mutlu yaşadılar.
Ve
Biter orada mesela. Biz
Evet.
biter.
görmeyiz. Esas olayın başladığı noktayı biz görmüyoruz ki.
Evet. Ben bunu Romeo Juliet için çok düşündüm.
Biraz softlaştırıyorlarmış. Ben geçenlerde bir yazı okumuştum onunla ilgili Ekşi Sözlük'te. Mesela Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin hikayesi çok daha sert, çok daha böyle olay içinde mesela atıyorum. Orada bitmiyor hikaye. Öpüyor, öpmüyormuş zaten. Cam tabutta taşırken yere düşüyormuş. Grimm masallarında esas anlatılan şekli o şekildeymiş.
Hmm.
Sonra işte boğazındaki şey çıkıyor falan. Sonra en sonunda da o cadı mıydı adını tam hatırlamıyorum. O cadıya demir ayakkabı giydiriyorlar. Sıcak bir şekilde dans ederek öldürüyorlar falan. O
Hmm.
Sonra bu çocuklar niye böyle oldu?
masal öyle bitiyormuş.
<laughs> Yani.
Bu versiyonunu bilmiyoruz ama yani.
Bu da bayağı sertmiş yani. Yok, bilmiyorum, evet.
Çocuklara daha iyi anlatabilmek için, daha düzgün anlatabilmek için böyle softlaştırmışlar.
Bu da sert geliyor bana.
Ya ben mesela şunu da düşünüyorum. Mesela gelmiş geçmiş en büyük aşk hikayelerinden bir tanesi diye geçer Romeo Juliet. Mesela Romeo ve Juliet aslında yanlışsam düzeltin, böyle 13-14 yaşında iki tane genç ki o dönemin şeyiyle belki çocuklar daha yani.
Genç insan. Tabii tabii, çocuk.
Ve birbirlerine aşık oluyorlar. Yani bir tanesi ölmeseydi, öbürü intihar etmeseydi ya ve onlar evlenseydi mesela Romeo Juliet, Romeo Juliet olur muydu? Yoksa o aşk bir yerde biter miydi? Ya o sadece bir ergen tutkusu, o heyecanı, gençlik ateşi miydi o hikaye?
Bir tane kitap yayınlamıştık. Hala birazcık vardır herhalde yayınevinde. Biz Romantik Aşkın Psikolojisi diye bir kitap. Nefis bir kitap. Robert Johnson diye bir adı. Jungyen bir analistin, terapistin kitabı. Orada bütün bu romantik aşkın psikolojisini Tristan ve Isolde üzerinden anlatır.
Hmm.
Bütün destanı ele alır ve çok acayiptir. Yani mesela şeyi çok güzel anlatır. Erkeğin kendi içindeki kadınla buluşması gerekliliğini, kadının da kendi içindeki erkekle buluşması gerekliliğini.
Evet.
Mesela onu çok güzel anlatır. Yani bu sadece biz birbirimizi istemiyoruz. Aynı zamanda kendi içimizdeki diğer cinse dair özellikleri de yaşamın içinde kendimize biraz katmamız gerekiyor diye özetleyebilirim bunu. Yoksa mesela pür erkek, pür kadınlar aslında çok çekici değildirler. Mutlaka içinde karşı tarafla ilgili bir şeyleri tamamlamış insanlar da o çekiciliği görürsünüz.
Şimdi bir de şey geldi aklıma. Geçen gün bunu düşünüyordum. Şimdi biz her konuda hani danışıyoruz, gidiyoruz işte spor yapıyoruz, okuyoruz. Ne bileyim yani hani bir şey olduğunda. Bu kadın erkekle ilgili olarak mesela. Düşünüyorum ben kaç tane kadın oturup veya kaç tane erkek, hani eşit bir noktadan bakalım. Yani ben bir adamı istediğimde hani ne yapmam lazım, neye dikkat etmem lazım, ne olmuş tarihte, hani bununla ilgili çok güzel hikayeler var, kitaplar var çünkü yani hani baştan çıkarma ile ilgili olarak, erotizmle ilgili olarak, yani bununla ilgili kaç kişi acaba okuyor? Onu da ben merak ediyorum. Yani erkek de kadın da. Bu özel bir ilgi alanı olarak geçiyor çünkü bu kadar istediğimiz ve yaşadığımız şey.
Ya çok okunuyor. Aslında birçok insan bunun için okuyor. Yani Green 50 tonunu okurken de bunun için okuyor. Romantik komedi izlerken de bunun için şey yapıyor ama bu alan genellikle yeterince derinliği olmayan ve popüler bir takım malzemeler üreten birilerinin eline geçmiştir çoğunlukla. Yani, dolayısıyla derinlikli bir yerden okuma yapma şansımız varsa da onlara çok fazla ulaşmaz insanlar.
Ama bu kadar subjektif bir şeyde başkalarının cevaplarıyla hareket etmek ne kadar doğru ki? Yani her seferinde kendi yaşadığın deneyimler bile birbiriyle çoğu zaman örtüşmüyor. Yani her seferinde yeni bir deneyim yaşıyorsun. Yani ne kadar okursan oku bence, yani ben de çok okuyorum ama o hiçbir zaman pratik hayata dökülmüyor gibi hissediyorum.
Ben şeyi kastettim ama okuma derken hani bu kişisel gelişim kitabı adı altında yazılanlar değil.
Anladım.
Mesela The Seducer's Diary diye bir kitap var mesela. Hani bu işte How to, yani The Art of Seduction diye bir kitap var. Yani bunlar aslında kadın erkek ilişkisiyle ilgili olarak hani bir kadın bir erkek nelerden etkilenirler, ne yapmak etkili olur. Yani bunları yapalım diye değil. Yani birazcık daha
Yapmayalım diye mi? Niye yapmıyoruz ya? Allah!
yapabilirsek süper olur zaten de.
Yapalım diye değil ne demek ya sen?
Yani yapmak zor, denedim diyorum. O yüzden diyorum dermişim. <laughs>
Kitabı altı çizili.
Orada da şöyle bir şey var.
Çizili her yeri, notlar falan yanında.
Mesela sadece bu
Üstüne düşünelim diye.
Nasıl çevirelim onu? Baştan çıkarmama diye çevirelim.
Evet.
Baştan çıkarıcı meselesinde bile şöyle bir dert var. Eğer kendi iç dünyasında kişi kendi cinsellik meselesi ve kendi ruhsallığı içinde o cinsellik meselesini çözmemişse, yeterince kavramamışsa, yeterince feminen ya da yeterince maskülen olmayı zaten başaramıyor.
Doğru.
Dolayısıyla baştan çıkarıcılık davranışı gösterdiğinde de üzerine yapışmış gibi oluyor ve çat diye düşer oradan o.
Tabii.
Yani öyle eylem olarak
İşte onu demek.
gene çözülecek bir şey değil. Yani bazı kadın da hiçbir şey yapmaz gibidir ya da bazı erkek hiçbir şey yapmaz gibidir.
Tabii.
Hatta çok fazla yapar gibi olanların da başka bir eksiği vardır. Orada da gene ama gene kişinin kendisine dönüp ruhsallığına bakması gerekiyor.
Evet, her yerde. Ben sadece hani bu konuyla ilgili olarak hani pratik hayatta biz ne yapacağız aslında, bunların hepsi derinliği.
Baştan çıkarmak için mi?
O da var.
Baştan çıkarma akademisi.
<laughs> Adımları var.
Bugünkü şeylerimize neydi bir sistem
Önce kendine bakacaksın.
Sistem tıkalı Cem Bey.
sistemi tıkalı sistemi açma kampanyası yapıyoruz.
Sistem tıkıyor. Boşanmayanlar.
Boşanma kampanyası yapıyoruz. Baştan çıkarma
Yani şimdi öyle deyince
Bir de benim bir
akademisi.
öyle de demeyelim.
kampanya önerim daha var.
Ha?
Senin eksin benim şeyim olabilir kampanyası.
Senin kaybın benim kazancım.
Hayır, ben şimdi öyle deyince evliliğe de çok güzel evlilikler de var ama bu çok hani sevgi yürek ister, yürütmek emek ister.
<laughs> Kabus yerlere gidiyor.
Hani bu kimin ne yaptığına bağlı, ne kadar emek verdiğine bağlı, kendine en başta ne kadar emek verdiğine bağlı. Bunları bir kenara koyup hani işin esprisiyle konuşuyoruz ama hani güzel evlilikler de var. Ben hani bir şey olmaz veya bu olmamalı, o işine şimdi şey olacak yani hani tepki çekeceğim.
Tabii ki.
<laughs> Sadece hani biz Ali Közbay'la da konuşurken ya bir hani bu işin bir kılavuzu yok. Bir şeyi yok. İnsan dediğin gibi insan kendi içine bakmalı önce. Ama bunu da konuşmak lazım biraz. Yani hani bir yerden biz bir bilgi edinmeliyiz. Yani ben bu işte zorlanıyorum. Ben buna nereye gideceğim? Yani herkes psikiyatriste gitmiyor.
Öyle bir şey yapalım. Öyle bir konferanslar dizisi mi yapalım?
Maalesef.
Bir şey yapalım.
Yapalım. Yani çünkü bunların bence artık konuşulması gerek. Yani bu işte bir sıkıntı var. Ve evlilik kurumu kuzey ülkelerinde olmuş boşanma oranı %85-90. Hatta ben boşandım da diyorum, ben gelişmiş bir insan <laughs> olduğum için siz daha boşanamadınız ama gördüğünüz gibi ben boşandım. O yüzden hani bu işin esprisi tabii, yani bu işte yürüsün, evli olanlar da mutlu olmanın yoluna baksınlar yani. Madem onun içindeler, hani bari orası mutlu olsun.
Sistemi tıkamasınlar.
Ha?
Sistem tıkanmasın.
Yani onlar da mutlu olsun. Herkes bir hani bu işin, çünkü hayat geçiyor. Ben üzüldüğüm şey bu gerçekten. Hani insanlar diyor ki biz öleceğiz. Mesela o konuştuk galiba bunu. Mezarlığın başında yazar ya her canlı bir gün. Ya bu çok, bence de çok üzgün bir laf bu ya.
En temel cümle.
Ölümü tadacaktır.
Ya bu olumlu bir cümle değil. Bu gerçek. Ve bunu içimizde ne kadar tutup hayata o perspektiften bakarsak hakkını verme şansımız o kadar artıyor gibime geliyor.
O yüzden yani burada da bir sıkıntı var ve insanlar bunu imece usulü konuşuyorlar.
Ben bunu bazen şöyle anlatırım.
Ya arkadaşlarıyla konuşuyorlar. Pardon lafını kestim. Yani bunu uzmanlarla konuşulsun artık. Bu bir yol açılsın yani hepimize.
Eskiden mezarlıklar şehirlerin içindeydi diye anlatırım. Ve işte adam sokaktan yürüyor, evine doğru gidiyor ya da kadın. O sokakta da mezarlık vardı. Varmış. Ben de gördüm çocukluğumda. Şimdi hiç görmüyorum. Alçaktır da bizim mezarlıkların duvarı yoktur. Bu adam şimdi yürürken abi burada mezarları gördüğünde bir eve gittiğinde onu bekleyen karıcığı varsa onun ölümlülüğünü hatırlar. Bu onun aşkını besler. Eğer o kadından çok mutsuzsa kendi ölümlülüğünü hatırlayarak bu ilişkiden çıkması gerekliliğini de hatırlar.
Doğru.
Yani onun için o bilgi kıymetli bir bilgi.
Evet.
Biz hani hiç bitmeyecekmiş gibi yaşıyoruz ama bitecek.
Bitecek. Ve zamanı belli değil.
Hiç bitmeyecekmiş gibi ve yarın bitecekmiş gibinin kuyruğunu birbirine bağlamamız gerekiyor.
Şöyle bir yönü de var bunun. Yani süper ego denir mi denmez mi bilmiyorum ama kader diye inananlar da var. Yani bu benim kaderim ve sonuna kadar bununla gitmeliyim diye bakanlar da var.
Hı, doğru.
Ama şöyle de bir gerçek var. Mutlak kader var, muğlak kader var. Yani bence doğum ve ölüm arasındaki hat bize de kalıyor.
Bize de kalıyor. Özgür irade.
Aynen öyle. Buna da böyle bakmak lazım.
Sen bir şey soracaktın değil mi?
Benim soracağım soru demin hanımefendinin bahsettiği konuya biraz benziyor aslında. Benim herkes gibi benim de düşündüğüm şeyler zamanında bu. Bunun üzerine okuyabildiğim kadar bakıyorum, okuyorum, araştırıyorum ve hani düşündüğüm kafama gelen soru şu oldu. Evlilik baktığınızda birçok dinamiği olan bir nokta. Yani toplumsal boyutu var, sosyolojik boyutu var, psikolojik boyutu var, biyolojik boyutu var. Ve en sonunda biriyle evleniyorsunuz. Acaba bunların çatışması mı çıkmaza sokuyor? Yani senin biyolojik isteğin toplumun isteğiyle çatıştığı için evlilik kurumu sıkıntılı bir hale mi geliyor? Ya da ne bileyim senin içten içe istediğin başka bir şey ama işte atıyorum biyolojik olarak neslini devam ettirmen gerekiyor ve biriyle hayatını bir şekilde birleştirip onu garantiye alman mı gerekiyor? Yani bu değişken dinamiklerin çatışması mı acaba bizi bu noktaya getirir diye düşünüyorum bazen. Onu sormak istiyordum ben.
Çok fazla bir sorumluluk mu var üstünde? O yüzden o bu hale geliyor yani.
Ya soru yok. Yani mesela biraz daha açıklayıcı olmaya çalışayım.
Toplum senden evlenmeni bekliyor. Niye? Çünkü bir kültür var. Neslini niye evlenmeni bekliyor? Neslini devam ettirmen gerekiyor. Biyolojik olarak bir sonrakine aktarman gerekiyor. Ama yapılan okuduğum birkaç araştırma şunu diyor. Yani primatlar genel olarak tek eşli değildir diyor. Mesela bir tane maymunlarla ilgili bir araştırma okumuştum. Kabile, birçok kabile de onu yaşıyormuş mesela. Çocuklar toplumun ortak malı kabul ediliyormuş mesela. Maymun oluyor işte ve bütün herkes ona bakıyor.
Herkes onun babası, herkes onun annesi.
Bir şekilde öyle içlerinde halletmişler. Acaba bizim yaşadığımız sıkıntı bunları biyolojimizin gerektirdiğiyle toplumun istediğinin çatışmasından dolayı mı bu hale?
Burada şu sorun çıkıyor abi. Sadece toplumun istediği gibi davrananlar problem yaşamıyorlar ki. Toplumun istediğine uymayan, daha rahat ilişkiler içinde olan diyelim. Her gece başkasıyla beraberim, çok eşliyim diyenler de mutlu değil. Çağın içinde tek eşli de mutsuz, çok eşli de mutsuz, açık <laughs> ilişki yaşayan da mutsuz gibi genel bir şeyden bahsettiğimiz için sadece nedeni ne olduğunu sanmıyorum.
Çok indirgemeci bir yaklaşım.
Ama şöyle diyebilirim, biriyle biri bir ilişki kurduğunda iki insan, şöyle bakalım, işte iki tane boş sayfa gibi ya bunlar. Zaten boş sayfa da. Şimdi bu Ali olsun, bu Mehmet olsun. Hangi ilişki olursa olsun birbirimizi gördüğümüz andan itibaren bu boş sayfayı doldurmaya başlarız. Ben şimdi bakıyorum, Ali diyorum. Ali dediğim an bu boş sayfaya erkek olduğuna dair bir bilgi girer. Sonra Ali'nin saçları kıvırcık mı? Kıvırcık girer. Gözlüklü mü Ali? Gözlüğü girer. Mesleği girer. Bilmem nesi girer. Konuşması girer. R'leri söyleyemiyorsa o girer, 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 girer. Ben yavaş yavaş Ali'nin, ben de Ali bir tuval oluşturmaya başlar. Burada da Ayşe var. Ayşe de Ali için bunu yapmaya başlar. Aslında bu birbirimize gösterdiğimiz ve oluşturduğumuz tuvallerle ilgili birbirimizle gerçek ve sahici samimi ilişki kurarsak da birbirimizi geliştirir, tekamülüne neden oluruz. Aslında psikoterapi yaklaşık birazcık da budur. Ama orada ana mesele samimiyet, gerçeklik. Yani ve bir süre sonra ben şunu bilirim ki Ali artık benim 10 yıllık arkadaşım. Onun cebinde akrep vardır. Şimdi hesap ödenmeye geldiğinde tuvalete kaçar.
Bu ya bütün hesabı gene o ödemeye kalkacak, şunu durdurun. Bak, görüyor musun? Bir tek tutumlarıyla ilgili, bir tek meseleleriyle ilgili bile biz birbirimizi boyadıkça kendi örüntümüzle karşımıza bir takım bilgiler veriyoruz. Bu bilgileri karşı tarafın bizim için, bizim de karşı taraf için samimiyetle ifadelendirmesi çok kıymetli bir gelişim aracıdır. Sen böyle hep yapıyorsun ama özüm bu beni çok öfkelendiriyor. Bak bu beni incitiyor. Belki olduğun yerde şirketin sahibi ve genel müdürüsün. Kimse sana bunu söyleyemiyor olabilir ama beni çok öfkelendiriyor. Muhtemelen onlar da öfkeleniyor olabilirler ama ben öfkeleniyorum. Korkutuyorsun biliyor musun beni gibi. Birbirimize bilgi verme fırsatı bu aslında. Birbirimizi tekamül ettirme, birbirimizi konfronte ettirme gibi bir inanılmaz iyi bir ayna. İyi bir ilişki iyileştirir ve geliştirir.
Evet.
Yani ben bunu ahşap üzerinden anlatıyorum. Yani marangozculuk oynayıp ahşap bana bir sürü kere ders vermiştir. Ne kadar ukala olduğumu duymuşumdur ben bir ahşaptan. Ne kadar hırslı olduğumla yüzleşmişimdir bir ağaçtan. Ama duyman lazım. Konuşmasına da fırsat vermen lazım. Ya da duyduğunu gerçekten duyman lazım. Bu ahşap hikayesini herkes biliyor mu? Sen bilmiyorsunuz, belki bilmeyenler vardır. Bir marangozculuk oynuyorum hakikaten yani. Evin altında böyle küçük böyle kütüphanecik, kitap kütüphane bir raf sistemi gibi böyle ahşap kesmek bilmem ne acayip işler. Sabaha karşı saat böyle 7 gün aydınlanmış falan, ben böyle son çivisini çakacağım. Belim çok ağrımış bilmem ne, bitsin istiyorum hödödö hödödö böyle falan. Ondan sonra artık son çiviyi çakacağım fakat yerde eğilmiş durumdayım. Çivi çakacağım ahşap önümde, parça önümde, çekiç de önümde, çivi de önümde. Ama kadim bir şey var. Bütün marangozluk bilgisinin içinde vardır ki o çiviyi dik tutmak için bir penseyle, kerpetenle neyse işte düz tutmak için onu da kullanmak gerekliliğidir o. Ama o tezgahın üstünde kalmış. Belim de ağrımış, bitsin de istiyorum. Ne olacak canım falan dedim. Vurdum, cart diye yarıldı abi.
Ben kendimi yere attım ve dedim ki sen hiçbir bok olamamış bir adamsın. Belin ağrıyor, sesini duymuyorsun. Gün doğdu, hırs yapıyorsun. Bugün bitirmem lazım bilmem ne. Ahşabı dinlemiyorsun. Tarihin getirdiği, ataların getirdiği kadim şeyi dinlemiyorsun. Kalkıp onu almıyorsun gibi bir sürü hikaye var yani. Böyle suratıma çarpar. Ama şimdi Allah kahretsin bu ağacı. Ne biçim de ağaç almış ya bunlar. Bu marangoz, bu ahşapçı da ne biçim ağaç vermiş bana deyip de kalkabilirsin oradan. Ya da bunları duyarsın. Bunu ilişkilerinize de koyun. Çok rahat deriz onu çünkü. Ne biçim ağaçmış bu, yarıldı. Salak sen yardın.
Bunu diyen insanın bunu fark etme şansı var mı kendi başına salak olduğunu?
Hangisini? Ne biçim de ağaç vermişler mi?
<laughs> Yani evet, ağaca küfreden.
Çok zor.
İşte onu diyorum yani o hani bu teori pratikte de mesela sen...
Bir gün yani yara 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 bir sürü ağaç, en sonunda kıymığı da bata bata bilmem ne yapa yapa, eğer marangozluğa devam ederse o kişi, yani o nesneyle, o malzemeyle ilişkisine devam ederse bir gün öğrenir.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ama marangozluktan ertesi günde ben kelebek yakalayacağıma geçerse orada da başka bir şey, aa ağı iyi yapmamışlar der. Oradan da oraya gider. Oradan biraz da bu aralar judo yapayım falan der. Bir judo hocasından inanılmaz spiritüel eğitim aldığını zanneder. Orada da bilmem neye gider. Oradan da bilmem nereye gider. İlişki devam ederse öğrenir.
Hı hı. Çünkü teori pratik farkı da var da hayatta. Çok. Sen tabii çok daha iyi biliyorsun. Hepimiz de biliyoruz. Yani bazı insanlar bazı şeylerin çok farkında hani diyor, söylüyor ama yapamıyor da yani hani hepimiz için geçerli. Aa,
Formül nedir?
yok formül işte herhalde de değil de.
Ya bu benim anlattığım bak teorik falan. Ben kitaptan okumadım. Yani yaşadığında oluyor.
Hayır hayır, farkındalıkla ilgili olan kısmı. Mesela şu şey örneğini verdin ya. Sokaklarda aslında mezarlık olması ve insanın bunu görmesi ve gördüğünde eve gittiğinde ya hani o ilişkiye bakması, karımı seviyorum ya kendine bakması, bunun farkında olup da yapamayan da çok insan var. Yani bunu görüyor, her gün mezarlığın önünden geçiyor. Diyor ki ben işte o iki seçenekten birini söylüyor fakat bununla ilgili eyleme geçemiyor.
Ne nedenle geçemiyor mesela?
Neye ihtiyacı var bu insanların? Yani çok mesela benim bunun için emek veren arkadaşlarım var. İşte oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar, şuraya gidiyorlar. Yani ben eyleme geçemiyorum diyor. Bu kadar farkında. Hakikaten dinliyorsun. Aa, her şeyin farkında.
Bence sorunun
Öleceğini de farkında. Hani bir gün.
Yok canım, o sadece bununla hayatının bütün meselesini çözer. Başka bir meselesi vardır farkında ve eyleme geçemiyorsa.
Hmm.
Sorunun yanıtı zaten Cem'in sorusunda. Neyle, neden yani?
Evet.
Neden geçemiyor vesaire de.
Ona bakması lazım muhtemelen.
Yani derine inmemiz lazım.
Her zaman.
Evet.
Hadi bir ara daha verelim.